Merhaba, ben Erdem. Bir Podcast Atladı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Hasan var.
Merhaba.
Evet, e, bir önceki bölümde Hasan bölüme oyunlardaki başarımlarla girip sağ gösterip sol vurdu. Bir anda drift atarak beni şaşırttı.
<laughs>
E, kandırdın beni. <laughs> Sosyallikten bahsettik. Aslında her bölüm bir şöyle işin ucundan fark ettiysen hep sosyallikten dem vuruyoruz. Bilmiyorum fark ettin mi? Çoğu bölümde.
Ya bence biz birbirimizi özlemişiz yani. O yüzden.
Bir, biraz öyle biz özlemimizi sanki podcastlere yansıtıyoruz.
<laughs>
Çünkü biz ilk podcast'i çektiğimizden beri hiç yüz yüze buluş, buluşmadık diye hatırlıyorum. E, ondan önce ben e, Hasan'la aynı şehirde çalışırken şöyle her hafta sonu pazar günü buluşuyorduk arkadaşlar. Beraber yemek yiyorduk. Beraber nane limon içiyorduk. Akşam böyle telefonları cebimizden neredeyse hiç çıkarmıyorduk. Etrafı izliyorduk, dolaşıyorduk falan. Şöyle e, hep şey hayal ederdim. İşte ya manga okuyorum, ne bileyim çizgi roman e, okuyorum, anime izliyorum, film izliyorum. Böyle ana karakterlerin, protagonistlerin, tabii kendi hayatınızın ara- ana karakterisiniz ama en iyi arkadaşınız olsun istersiniz. Ya şöyle, ya benim kimim var dediğinizde belki birkaç arkadaşınız vardır, belki çok arkadaşınız vardır, çevreniz geniştir ama aklınıza ilk gelen bir isim vardır her zaman. Benim Konya'da o isim e, Hasan'dı benim kafamdaki. Değerli bir isim. O yüzden e, bana verdiği konular da çok değerli bu podcast serisinde. Çok iyi yönlendiriyor. Biz biraz plansız ilerliyoruz. Bilmiyorum bunun e, daha sonra bizim başımıza dert açar mı? Eminim çok fazla bölüm biriktiğinde şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz. Excel tablosu falan yönetmediğimiz için. Bir konu açarız. Aha biz bu konuyu konuşmuşuz diye fark ederiz. O büyük bir sıkıntı olabilir. Ama şimdilik olmayacağını düşünüyorum.
Bence olmaz ya. Niye biliyor musun? Zaten çünkü sosyal medyada bir şeyler çok çabuk yerini dolduruyor. Ve tekrar tekrar da bahsetmek lazım. Mesela Gary Vaynerchuk'u takip ediyorum. Adam hani Gary Vaynerchuk yani şirketlere falan eğitim veren bir adam.
Neyi? He.
Videolarında da hep eğitim var. Ama adam aynı konuda, aynı konudan bir sene içerisinde dört beş defa bahsetmiş ama yani insanlar çabuk unutuyor ya.
Kişisel gelişim falan mı?
Onu da biraz zaten tek, muhabbetin tekrar etmesi gerekiyor. Böyle daha güzel bence. Bak bu haftaki konu şu: achievement'lar. Yani başarımlar, edinimler hayatta. Mesela ben şöyle söyleyeyim sana. Ee, ilkokulun işte altıncı yedinci sınıflarında falan birazcık özgüven problemi vardı benim. Ama ben ne zaman, bak çok alakasız ama Knight Online'da ne zaman Warrior yaptım. Hani ben ev, evde beni bekleyen bir altmış beş level warrior olduğunu biliyorum ya. Okulda falan bayağı özgüvenli yürüyordum böyle. Yani böyle ne bileyim basket takımına falan girmiştim böyle. Bir yürüyüşüm falan değişmişti yani. Bu sadece oyunlar için de değil, şey için de bence herhangi bir şey için de öyle. Bence insanın özgüvenini oluşturan şeyler arasında achievement'lar çok önemli. Ee, mesela şeyde de onu hissetmiştim. Death Note'u falan bitirdiğimde, sonra Friedrich Nietzsche'nin Böyle Buyurdu Zerdüşt kitabını bitirdiğimde falan, "Aa, artık farklı bir insanım" falan deyip böyle bir hani beden dilim bile değişmişti yani mesela. Hani sende bunları yapan şeyler neydi böyle hayattaki achievement'lar?
Hmm. Yani şöyle, illa bir oyundan bahsedemem belki ama benim achievement'larım biraz daha farklıydı. Mesela eee, ya oyunlardan bahsedebiliriz aslında burada. Bir oyunda yani şöyle, şöyle yöneteyim, şöyle bir hikaye anlatıcılığı yapayım.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Geçen bölümde bundan konuştuk aslında. Hasan çok güzel bir yerden dem vurdu. Ee, sosyal ortamlarda çok bulunmayan insanlar çok konuşma dinlemedikleri için aslında konuşmayı da bilemiyorlar ne yazık ki. İki kelimeyi bir araya getiremiyorlar. Bu bizde de böyleydi. Biz çocukken işte babamızın, annemizin yanına oturduk. Onların e, misafir salonlarında ve işte evin ana salonunda gelen misafirlerle bir ortam oluştururlardı. Meyve doğranırdı tabaklara, işte tatlılar getirilirdi. Oradaki muhabbet ortamını biz sessiz oturup dinleye dinleye muhabbet etmeyi öğrendiğimizi düşünüyorum. Dil alımlaması dediğimiz şey. Şimdi öyle bakınca olaya gayet mantıklı geliyor. Şöyle bir hikaye anlatayım size ben de. Umarım iki kelimeyi bir araya getirerek hoşlandığınız bir hikaye olur. Küçükken işte babam PlayStation bir aldığı zaman o oyunlarda şunu fark ettim ya. Bu oyunların bir başı var, bir de sonu var. Bir girişimiz var, bir çıkışımız var gibi oldu. Telefonlarda ama bugünlerde fark etmişsinizdir işte Subway Surfers. Yani bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Ya da diğer reklamları çıkan oyunlar. Android'de uygulama kullandıysanız ya da YouTube kullandıysanız telefonda sürekli mobil oyunların reklamları çıkıyor.
Evet ya. Evet.
İşte aynen.
Yani yeni yeni mobil oyunların çoğundan bahsediyorsun aslında.
Tabii tabii yani yüzde doksanından sonu olmayan oyunlar.
Hepsi öyle.
Sizi sürekli koşturan oyunlar. Şimdi bunların çok zararı var. Ben bunlardan sadece birine değineceğim. Yoksa bu podcast bölümü bitmez. Algıyı inanılmaz değiştiriyor. Aslında bir şeylerin sonu olması çok önemli ve faydalı. Oyunlarda bunu hissediyorsunuz.
Aslında son sondan ziyade de e, giriş ve gelişme de bence çok önemli. Yani bir altyapısı var.
Tabii tabii. Kesinlikle. Aynen.
Hatta hani bu uzak diyarı yaparlarken işte dedim ya toplantı yaptık falan.
Sadece son değil.
E, Tayfun abiyle Emin'le falan. Ben onlara şey dedim ilk. Ya dedim bu bir aksiyon oyunu olacak, R P G oyunu olacak belli. Kılıçla kalkanla bir şeyleri keseceğiz, bir şeyleri toplayacağız.
Ee, şu soruya bir cevap vermesi lazım oyun dedim. Dedim ben. Hani mesela git on tane e, zombi öldür. Git beş tane yaprak topla ya olay, olay. Ya ben bunu neden yapıyorum? Bana bunu hikayede yedirmesi lazım demiştim. Ya işte git gideceğim on zombiyle savaşacağım ama o on zombinin arkasında işte aslında şuradan kaçırılmışız, şuraya gidiyoruz falan gibi bir duygusal bağlantı oluyor aslında hikayenin giriş ve gelişmesiyle beraber. Ama e, şey yüzeysel diyebiliriz. Bak bu kelime çok doğru bunu tanımlamak için. Böyle genel olarak şimdiki tüketilen şeylerde bir yüzeysellik var. Ve emin ol Erdem, bu sadece şeyde de değil, oyunlarda değil, yani şeyler var. E, medya ögelerinde de bu var. Mesela, mesela dedik ya insanların dikkat süresi çok kısa. yirmi saniyelik bir TikTok veya işte Reels videosu çıkıyor karşına. Ama mesela biri koşuyor, geliyor, gidiyor falan. Hani mesela izlemesi eğlenceli. Ama ne oluyor? O kim? Neden oraya geliyor? O, o ne oluyor orada falan bilmiyorsun mesela. Falan orada bir hareketler bir şey oluyor. Sen oradan entertainment alıyorsun ve defolup gidiyorsun yirmi saniye sonra orada. Hani bir arka planı yok. Diziler de böyle mesela e, şey o hook, hooking point dediğimiz hani adamı kancalayacak, adamı içine çekecek şeyi alabilmek için filmin daha en başından tak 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 millet taramaya başlıyor, zıplamaya, hoplamaya başlıyor. İlk e, işte catchy dediğimiz şarkılarda bile öyle. Catchy dediğimiz şey e, şarkı başlar başlamaz hani bir intro olur bir şey olur yok. Direkt başlar başlamaz pa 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 pa. Çünkü şey dikkati üzerlerine almak istiyorlar. E bu da şeyi öldürüyor. E, derinliği öldürüyor yani. Bağlantıyı öldürüyor yani.
Katılıyorum. Ee, çok güzel bir yere parmak bastın. Aklıma başka bir sosyal medya paylaşımını getirdi. Ee, ne demişti? Böyle sen konuşurken aklımda şu an böyle dikkatim dağıldı. Aklımdan o kadar çok düşünce geçiyor ki bunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim diyorum. Bilmiyorum sana da oluyor mu podcastlerde veya sohbet ederken.
<laughs> Oluyor oluyor. Ya, bence hepsini birden söyleyebilirsin abi.
Ve maymun iştahına kapılıyorsun ve hepsini unutuyorsun ya.
Direkt yardırabilirsin.
<laughs> Ha, şunu, şunu, şunu demişti.
<laughs> Yok ya, unutmazsın, söyle.
E, Kur, Kurzgesagt diye bir YouTube kanalı izliyorum ben, size de öneririm. Kurzgesagt diye yazılıyor sanırım, Almanca bir kelime. Çok güzel paylaşımlar var. Çok büyük hedefler koyduğunuz zaman e, onları bir anda ele geçirdiğinizde onun mutluluğunu hissedeceğinizi ama ondan sonra koyduğunuz hedefleri, küçük hedefleri özellikle mutlu hissedemeyeceğinizi söylüyor. O yüzden hayatınızın belli bölümüne, atıyorum bir yıla küçük küçük işte orta, yani küçükten büyüğe doğru hedefler koyun. Atıyorum mesela işte ilk ay bir spor planı yaparsınız. Belli egzersiz şeması çizersiniz. İşte şınav, mekik falan filan. Uzmanı değilim. Ama yılın sonuna gelip baktığınızda İşte vücudunuz toparlanmıştır veya istediğiniz güce erişmişsinizdir. Hani bir eşyayı kaldırmak istiyorsunuzdur rahatlıkla veya bir bel ağrısından kurtulmak istiyorsunuzdur. Sırt kasınızı, bel kasınızı geliştirmek istemişsinizdir. Yıl sonunda bu mutluluğu hissedersiniz ama yıl ortasına da küçük hedefler koymak gerektiğini düşünüyorum ben. Yani küçük küçük, sonra büyük. Direkt büyük bir hedef koymaktan ziyade. Bana bunu öğreten aynen.
Abi kesinlikle bir de bir de gözün korkmuyor öyle bir durumda. Yani mesela şimdi
Tabii tabii. Büyük, direkt büyük koyunca çok güzel dedim. Gözü korkutuyor ya. <chuckles> O yüzden pes etme olasılığın da çok artıyor.
ve bu insanı mesela tembelleştirir, yani tembelleştirir demeyeyim de aksiyon aldırtmaz.
Değil mi?
Yani mesela mesela laps diye böyle bir şey hani o kadar çok enerji istiyor ki ona böyle bir şey olamayabilirsin. Gözünü kestiremeyebilirsin yani. Çünkü çok büyük yani. Ama mesela bunun e, sistematize edilmesi güzel. Bir de şu var. Zaten mutluluk dediğimiz şey de böyle yaşanan bir şey. Mesela geçen kimdi ya bir Türk böyle anlatıyordu. Volkan Öge olabilir anlatıyor. Mutluluğun mutluluğun matematiğini anlatıyor herif. Şimdi bak bir grafik düşünelim. Grafik mesela sol tarafta mutluluk yazsın, alt tarafta da zaman yazsın, tamam mı? Zaman mutluluk e, çizelgesinde. Mutluluk çok yukarıdaysa ve dümdüz gidiyorsa sen mutlu değilsin. Veya mutluluk çok aşağıdaysa ve dümdüz gidiyorsa sen mutlu değilsin. Çünkü insan alışıyor. İnsan kötü şeylere de iyi şeylere de çok kolay alışıyor, tamam mı? Ama e, mutluluk sistematik olarak yukarıya gidiyorsa böyle mesela o çizelgeyi merdiven gibi düşün. Biraz yükseliyor, biraz yükseliyor, biraz yükseliyor, biraz yükseliyor. O yukarıya doğru gidiş seni mutlu ediyor. Yani mesela şöyle düşün. Çok zengin insanlar var mı? Var. Ve çok zengin olup şu her imkana sahip olup sonrasında intihar eden insanlar var mı? Var. Mesela bunu yurt dışında Amerika'daki falan haberlerde duyuyoruz yani. Adamın her şeyi var. Yani aklına gelebilecek her şey var ve intihar ediyor. Niye? Çünkü bir süre sonra sana zevk vermiyor. Standarta bağlıyor. Ama mesela şöyle düşün. Sen zaten filmlerde de böyledir. Yani bu tarz filmlerin bizi mutlu etme sebebi de odur. Mesela adam şeyle başlıyor. Küçük bir karavanda başlıyor. Ondan sonra o şusu oluyor, busu oluyor. Aa bir de çok iyi bir eşi oluyor. O eşiyle şuraya tatile gidiyor falan. Hani bunlar yokken olmaya başlıyor ve böyle pıt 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 e, aşama aşama baby steps ilerliyor. Mutluluk budur işte. O yüzden aslında mutluluk o yüzden tam da bu sebepten dolayı küçük şeylerdedir. Biz büyük şeylerde arıyoruz. İşte ee, aa bir haftadır hiç film izlemedim. Açayım bir tane bir film izleyeyim. Abi çok mutlu oldum falan. Anladın mı? Aa işte şu anda on kilogram kaldırıyorum. Hadi bu hafta cime gideyim ve on iki kilogram curl yapayım. Aha mutlu oldum falan. Biraz insan böyle yani küçük bebek adımlarıyla çizelgenin yukarıya doğru kaymasıdır e, mutluluk.
Hmm. Yani diyorsun ki e, aslında hayata yayılan bir macera çok daha tatmin edicidir.
Evet, yani süreçtedir mutluluk aslında. Sonuçta değildir. Süreçtedir.
Vay, güzel, çok güzel bağladın. Diyorsun ki mutluluk varılan yer değildir, yoldur.
Tabii canım. Yani o yüzden yolcu ya.
<laughs> Güzel, soyadından da Hasan Yolcu. Hmm.
O değil de Kemer'e gideceğim. Ee, en sevmediğim şey e, böcekler ya. Umarım çok böcek yoktur kaldığım yerde. Gerçi kışın olmaz da.
Yani şöyle, Antalya biraz daha nemli bir yer diye biliyorum. Kışın sıkıntı çıkmaz da yazın çok pencere açma. Klima çalıştır.
Neyse, yazın da askerde olacağım zaten. Ee, komando yazdım. İşte Ma- Mart'tan sonra askerlik geliyor. Komando olmak ister misiniz diye bir seçenek vardı.
O zaman
Evet işaretledim. Ama bak Murphy kanunları. Evet işaretlersen genelde çıkmaz. Mesela bir sürü böyle sporcu, atletik gence falan soruyorlarmış. Hayır diyorlarmış. Hayır deyince komando olarak çıkıyormuş, tamam mı?
hmm.
Ben de şimdi evet'i işaretledim ya, çıkmayacak. <laughs> Bana orada ben böyle büyük umutlarla gidiyorum, patates falan soyduruyorlar böyle. Sana diyorsun Hasan silahınla falan bir fotoğraf at diyorsun askerden. Ben elimde böyle patates soyacağı var. <laughs> Şey böyle arkaya da şey marşını koymuşum. Komünist marşını böyle hani patates muhabbeti. Ra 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 bir yandan patates soyuyorum falan. Kafamda da şey var böyle mavi mavi bere var falan böyle komando beresi.
Vallahi senden şey
Hobi- Ama şimdi şey değişmiş. Askere giderken hobilerini falan soruyorlar. Şey yazdım. Güreş yazdım. Satranç yazdım falan. Yani or- oradan seçiyorsun tabii. Sen yazmıyorsun.
vallahi
Seçiyorsun. Satranç vardı, seçtim. Hani şey falan gelebilir mi ya? Orada böyle askerlere satranç öğretiyorum. Düşünsene mesela.
sen artık satranç öğretmenisin. Askerlikte sadece satranç öğreteceksin falan gibi.
Olabilir bak. Öyle bir şey olursa çok şaşırırım. Biraz satranç biliyorum diye beni stratejist yapıyorlarmış böyle. Gerçek hayatta Age of Empires oynuyorum. İşte mesela diyorum ki mesela Yunanistan'a gittik atıyorum, oradayız böyle. Ben şezlong'da yatıyorum. Film sahnesi gibi. Karşımda da böyle bir şey, satranç masası. İşte şimdi üç tane asker, asker ya- sağdan gidecek diyorum. Üç tane piyonu öne çıkartıyorum falan böyle. En sonunda da işte albaylar şuradan gidecek diyorum.
Hı hı.
Şahla veziri öne alıyorum falan. Böyle bir yandan konuşuyorum. <laughs> Bir yandan da şezlong'da şey yapıyorum. <laughs> Keyif yapıyorum. Elimde bir tane elimde bir tane karışık kokteyl var böyle. Satranç masasında önümdeki askerlere şey anlatıyorum. Strateji anlatıyorum falan.
Komutanım.
Şaka maka askerlik geliyor ya.
Gelsin gelsin. O da bir achievement işte. Tamamlayınca böyle ekranın sağ üstünde çık diye çıkacak.
Aynen ama var daha, daha beş altı ay var.
Askerliği tamamladınız. beş yüz X P.
<laughs> Harbiden. Tabii bir savaş falan olmaz da e, sağa gelirsem öyle yani. Çünkü savaş muhabbetleri de çok yani ben böyle şey severim. Hatta başka bir bölümü de bununla ilgili yapabiliriz. Ben conspiracy teori e, ne ne Türkçesi ne onun?
Ee,
Şey, şey teori, komplo teorisi. Şey gibi oldum ya. Hani bir tane fenomen kadın vardı ya Sunny Side Up'ın Türkçesi ne falan diyordu. Millet dalga geçiyordu.
ak- ya aklıma gelmiyor bazen benim de İngilizce bir kelimenin Türkçe karşılığı.
Ya ya benim de bir şey hani mesela İngilizce okuduğum bir şey ya ben İngilizce takip ettiğim bir şey yani o an Türkçesi aklıma gelmiyor. Çünkü İngilizce düşünüyorsun.
E, gayet gayet normal. Dil dediğimiz şey nankör bir şey. Bir şeyi ne kadar az kullanırsan o kadar az aklında kalır. Ne kadar çok duyarsan ve söylersen o kadar çok aklına kazanır. Dil öğrenmenin en iyi yollarından biri mesela bir kelimeyi cümle içinde kullanmaktır. Ne kadar alakasız olsa bile. O yüzden çocukları iyi gözetleyin arkadaşlar. Çocuklar kelimeleri alakasız yerlerde kullanırlar. Alakalı yerlerde kullandıkları zaman da kelimeyi çok kullanırlar. Mesela muhteşem dersin. Aa güzel lafmış bu. Abi bu muhteşem. İşte anne bu yemek muhteşem falan der. Kullanmaya ve aklına onu kazımaya çalışır. Neyse, e, bence çok güzel bir muhabbet oldu bu bölümde. Başarımlardan ve hayatlarımıza olan etkilerinden bahsettik. Çok oyunlara e, bağlantı kuramadık ama benim kastetmek istediğim aslında biraz da e, şöyle, bölüm bitirirken ondan da bahsedeyim. Oyunlar e, yetim kalmasın. Bana bu hayatta küçük küçük başarım koyup onunla beraber mutlu olabilmeyi biraz da oyunlar, e, biraz da gerçek hayat öğretti. Oyunlarda çünkü bir görev sistemi var.
Aa evet ya.
Ve o görev sisteminde küçük küçük görevler yapa yapa oyunun sonuna gelirsiniz. Gelişmiş bir karakter olursunuz. Büyük bir yaratığa veya artık hedefiniz neyse her oyunda bir yaratığa karşı koymazsınız ama genelde bir bölüm sonu canavarı vardır. Ve siz gelişmiş bir karakter olarak bölüm sonu canavarını yenersiniz. Hatta çoğu oyunda şunu yaparlar. Ee, bu Hero's Journey dediğimiz bir kahramanın macerası taslağına ait hikayelerde olur. Bölümün ya da hikayenin en başında, oyunun başında o bölüm sonu canavarını görürsünüz ve yenilirsiniz. Sizi yerin dibine sokar, köyünüze geri gönderir, kasabanıza veya dünyanın öbür ucuna yollar. Siz ne kadar zayıf olduğunuzu fark eder, kendinize küçük hedefler koyar. Size macerada ve hatta bölüm sonu canavarına karşı savaşırken destek olacak takım arkadaşlarıyla tanışırsınız bu yolda. Ve artık oyunun sonuna geldiğinizde onu yenebilecek hale gelirsiniz. Umarım hayatlarınızda da büyük hedeflerinize karşı her zaman galip gelirsiniz diyelim ve
Aa, süper bir örnekti ya. Süperdi.
hoşça kalın diyelim.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz.